Başladık. Kare kağıtta verilen açılarla ilgili hangisi doğrudur? A B C açısı burasıdır.
Hı hı.
C B E açısı ise C B E dersem burasıdır. Bunların toplamı bana bir doğruyu verdiği için bunlar tümler değil, bütünler açılardır. O yüzden hangisi yanlıştır sorusunun cevabı Adana diye tanımladım. Şekildeki doğrular şu noktada kesişmektedir. Dik verilmiş. Bu diklik işareti çünkü. altmış yedi vermiş oraya. F O C yani F O C açısını istiyor. F O C dediğimiz yer burası. Baktım bunun tamamının ben altmış yedi olduğunu biliyorsam burası da altmış yedidir. Çünkü iki doğru kesiştiğinde ters açılar birbirlerine eşittir. Burayı da biliyorum doksan işareti koyduğu için. O halde F O C yani F O C açısını bulmak için altmış ile pardon altmış yedi ile doksanı toplamalıyım dedim. Toplayacak olursam cevap yüz elli yedi yapar derim. Şekilde A B C noktaları doğrusal. A B E diye belirttiğim açıyla D B C diye belirttiğim açı tümlerdir. A B E dediğim bu açıdır. D B C diye belirttiğim bu açıdır. Bunlar tümler dediğine göre toplamları kaçtır?
doksan.
doksandır. Bununla bunun toplamı doksan. E, yüz on da burada. doksanı yüz on ekleyecek olursam buraya kadar olur sana iki yüz. Bir noktanın etrafı kaç dereceydi?
üç yüz altmış.
O halde üç yüz altmıştan şu iki yüzü çıkarırsak buranın yüz altmış olduğunu söylerim. Ve adam diyor ki abi diyor şu iki açı birbirlerine eşitmiş. Yani şu açıyla bahsettiğimiz bu açı. Bunlar birbirine eşitse ve az evvel söylediğim gibi kaç bulduk toplamlarını? yüz altmış bulduk. O yüzden birbirine eşit olan iki açının toplamı yüz altmış ise bir tanesini bulmak için yüz altmışı geldim, ikiye böldüm. yüz altmışı ikiye bölersem buralar seksen seksen yapar diye belirtebilirim. Problem? Anlamadım.
Neden bu adam bunu merak etmiş?
Çünkü demiş ki dünyaya uzaylılar bir gün
Boş ver, seni videoda rezil etmeyeyim.
<laughs> sesini etme beni videoda. Dikkat edersen şu noktalar, bu noktalar doğrusal ve diklik verilmiş. Hangileri eş açılardır diyor.
Ne?
Eş.
Dik.
Dikme verilmiş.
Versene.
Dur dur beraber beraber. Abilerim bunun doksan olduğunu biliyorum. O halde doksandan yetmiş beşi çıkarırsam burası on beş yapar.
Bu ve bu.
Onların eşit olması için doğrusal olmaları gerekir. Ama doğru olarak gitmiyor.
Doğrusallar zaten.
Bu doğrusal, bu doğrusal. Ama bu devamı böyle gidiyor, doğrusal değil. Bunun tamamının doksan olduğunu bildiğim için buraya on beş kalır dedim. Yani doksandan yetmiş beşi çıkardım. Gene bunun tamamının doksan olduğunu bildiğim için doksandan kırkı çıkartırsam <laughs> burası ellidir diye belirttim. Tamamının doksan olduğunu bildiğim için doksandan yirmi beşi çıkardığımda burasının altmış beş olduğunu söyledim. Şimdi bakalım. A N B açısı kaç? Burada var. A N B altmış beş.
Anne. Yanlış anlamazsan kalemi silebilirim.
Kalemi mi silebiliyorsun?
Yazıları.
Kalemle mi?
Hayır ya, buna basarak.
Siliyorsun da silme bence. Niye silmek istedin?
Tamam, seni rezil etme. Göremiyorum.
Göremiyor musun orayı?
Ne, neresi? Ha, burasıymış.
Tamam.
A
A N B altmış beş. C N D neresi? C N D kaç yapar?
elli
elli. Bunlar eş değil. E N G E N
G on beş A N B
G kaçmış? Evet. altmış beş değil. F N E neresi?
F N E yetmiş beş.
doksan.
Do, ha, tamam.
Çünkü F N E diyor. B N D neresi?
B N D elli.
Hı yetmiş beş. B N D yirmi beş ile ellinin toplamı yani yetmiş beş.
Ya o zaman bu
Bu da değil. B N D neydi? yetmiş beşti. F N G, F N G kaç?
yetmiş beş.
O halde bunlar birbirlerine eşittir denir. Şekilde diyor B A C açısı doksan, yani burası doksanmış. B C A açısı. Bunlar doğrusal. Hangisi doğrudur? Bıcık ile E C F komşu açılardır. Bıcık hangisi? B C K yani bu açı. E C F açısı hangisi? E C F yani bu.
Ah, E C.
Bunlar komşu mudur?
Bunlar komşu mudur? Evet.
Değil. Komşu olması için yan yana olması gerekir.
Hayır.
Yani Adana değil. A C D yani bu açı. C D E D C E yani bu açı. Bunlar tümler midir?
Bunlar tümler midir?
Tümler doksana tamamlar.
Tümler A C D. A, C burası mı?
Yani şu açıyla bu açının toplamı doksan mıdır?
doksan evet.
O yüzden bunlar tümler midir sorusunun cevabı evet tümlerdir dersin. Kareli kağıtta verilen şu noktalarla oluşturulan açılardan hangisi buna eş değildir? Bak kopyayı vereyim. Bu açı bak karenin tam ortasından geçiyor. O halde kırk beş kırk beş böler. Bu açı da karenin tam ortasından geçiyor. O yüzden o da kırk beş kırk beş diye böler. kırk beş kırk beş daha kaç yapar? doksan. Anladık mı? O halde doksan derecelik açı. L M S doksan mıdır acaba? Kontrol ediyorum.
L M.
L M S açısı doksan mı?
Düşünelim.
Bence değil. Değil. <coughs> O yüzden hangisi A B C'ye eş değildir diye sorduğu için cevap A'dır.
Sen çözüyorsun, ben bir şey yapmıyorum.
Yok, senin dinlemeni istiyorum. Ödev olarak veriyorum zaten ben sana bunu.
Ne zaman bitecek bu?
Önümüzdeki cumaya
Ne?
iki tane test
Zaten verdin.
verdim. Onlar geçen haftanın ödeviydi, şimdikilerde. Şekilde D E F G doğrularının kesim noktaları verilmiştir. Buna göre alttakileri bulalım diyor.
Ver ben yapacağım.
Al sen yap bakayım. Bakayım bakayım.
A C B açısının tümler açısının ölçüsü elli sekizdir.
Evet.
A C B tümler açısının ölçüsü elli sekiz. Ne alaka? Çok uzun zaten açı.
Bakalım bakalım istersen beraber çözelim. Çok. Dedim ki burası doksan ise bu da doksan.
Ya
Ters açı olduğu için. Bu elli sekiz ise bu da elli sekiz. Ters açı olduğu için. Şimdi elli sekiz yetmiş beş toplayayım. üç yapar. on iki, yüz otuz üç. yüz seksenden çıkardım. Neden? Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olduğu için. Bu halde buraya kırk yedi buldum. Şimdi büyük üçgene bakmanı istiyorum. Büyük üçgende de iç açılar toplamı yüz seksen. doksanla önce elli sekizi topladım.
yüz kırk sekiz yaptı. Gene yüz seksenden yüz kırk sekizi çıkardım. otuz iki yaptı bu açı. Bir şeyler buldum. Hadi yapalım şimdi. A C B açısının tümleri. A C B açısı kaç? otuz iki. Değil mi? Sıkıntı var mı? otuz iki yazıyor ya. Anlamadığın yerde söyle. Bunun tümleri yani bunu doksana tamamlayan. O halde doksandan otuz ikiyi çıkardığımızda elli sekiz yapar bunun tümleri. Yani bir doğru. D B E açısına bakalım. D B E elli sekizmiş. Bütünleri. Bütünler kaça tamamlıyordu? yüz seksene. O yüzden yüz seksenden elli sekizi çıkardım. Çıkaracak olursam yüz yirmi iki yapar ama bu yüz otuz üç diyor. Yanlış. A D E açısı. A D E yani bu açı. Dikkat edersen bir doğrunun etrafı yüz seksen olduğu için yüz seksenden yetmiş beşi çıkarırsan yüz beş yapar A D E açısı. Ne oldu kız? D B E açısı komşu bütünler açılardır. D B E açısı komşu değil. Çünkü bu burada, bu burada. O yüzden yanlış. Son olarak D ha?
Son soru mu? Son soru mu?
Değil. Son şık D E B açısı yani bu açı ile A C B açısı yani bu açı ters açılardır diyor. Değil. Çünkü ters açılar ters yöne bakardı. O yüzden cevap bir ile iki diyebildik. Buraya kadarın videosu yeter. Öbürünü videosu çözelim. Çünkü